Ay, kendi adresini tarif edemeyen bir emlakçı için İstanbul'un öbür ucuna geldim resmen.
Önüne baksana bayan.
Ne yapıyorsun? Ara sokakta böyle çıkılır mı? El kol yapma.
Fena mısın ya?
Yürü git. Allah Allah. Öf.
Geldin mi? İş bilmez dingil.
Dingil mi?
Ya çok pardon ben siz... Yok artık.
Bence de.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Öyle bir manyaklık yapmayacağım kesin de ben de bir bayan olarak şoktayım.
Hayır yani kafayı nereye çevirsem orada bitiveriyorsun da ben de bir insan olarak artık sana nasıl hitap edeceğimi şaşırdım ablacığım.
Ablacığım mı?
Mantı yemeye mi geldin annem sen? Dur dur. Annem mi? Ha?
Abartma canım. O kadar şaşırmıyorum artık.
Ne abartma, ne diyorsun ya? Niye geldin sen?
Vallahi nazik bir insanla, naziği de geç. Ben bir insanla muhatap olmayı çok isterdim mesela.
Ne diyorsun kızım sen?
Bak yine.
Sende bir idrak problemin var.
Senin kadınlarla konuşamama problemin gibi mi?
Allah'ım sabır ver ya.
Amin. Ülkemizdeki bütün kadınlara inşallah.
Kızım niye geldin sen buraya? Ne istiyorsun?
Emlakçı Muhsin Bey'i arıyorum ben.
Tam çık. Yürü git. Dön sokağa, dümdüz devam et. Orada kime sorsan gösterirler. Hadi aldın tarifine naş.
Ben de sana bir tarif vereyim mi mantı için?
Ver.
Yağ tuz konmadan mantı tencereye atılmaz.
Çok biliyorsun sen.
Çok biliyorum tabii. Okulunu okuyorum oğlum ben bunun.
Git biraz daha oku madem.
Yürü git.
Ukala. Ya yağını tuzunu koymadım ki mi? Arkadaşım insanda kafa bırakmıyor ki yani, hayret bir şey ya. Belli akıllı biri ama yani bu kadar da kafa açar birader, insana oğlum diyor bir kere ya. Sanki ben senin adını bilsem bayan diyeceğim. Adı ne ki acaba? Sana ne adına ya? Bana ne adından ya? Sanki bir daha göreceğim. Hey.
Şimdi sırada bir iş bulmak, bir de başımı bir çatının altına sokmak var. Var mıydı usta buralarda tanıdık emlakçı?
Olmaz mı?
Küllerimden doğacağım, küllerimden.
Oh, afiyet olsun Muhsin abi.
Oo, buyurun. Beraber olsun Ayşen.
İçtim ben, teşekkür ederim. Ya şey diyeceğim sana.
Biliyorum. Çatı katını soran var mı diye soracaksın ama yok. Sizin işiniz zor vallahi. Mutfak ortak, ortak, banyo ortak, ortak. Yapabilseniz banyo, mutfak içeri.
Nasıl yapacağız Muhsin abi? Durumları biliyorsun.
Biliyorum. Hepimiz, bütün esnafı aynı durumdayız.
Allah hepimizin yardımcısı olsun, ne diyeyim?
İnşallah. Şu bekara vermeme işinden vazgeçse baban.
O son olaydan sonra imkansız. Neyse, kolay gelsin Muhsin abi.
Sağ.
Muhsin Bey?
Buyurun. Muhsin. Buyurun.
Mutfak banyonun ortak olması benim için hiç sorun değil. Ben çok beğendim o çatı katını.
Keşke size verebilseydik ama.
Ya bakın benim o eve çok ihtiyacım var. Yani kendi halinde bir insanım ben. Asla kiramı aksatmam. Benim için konuşsanız ikna edemez misiniz?
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
<laughs> Ben eşyalı kiralık çatı katı için gelmiştim.
Tuttum yalnız ben o evi.
Hadi ya.
Ya hatta kaporasını bile verdim.
Ya.
Aa! Verdim işte.
Ama.
Bir saniye. Ben daha yüklü bir kapora verdim.
Gördün mü?
Neyi? Pardon, ben bir şey göremedim.
Kro musun sen biraz?
Kroysam da gördüğün gibi para bende.
Krosun sen.
Sen de biraz çaçasın galiba.
O ne o?
Çaça çaça. Çok konuşuyorsun, çok.
Ben o evi internette gördüğümde çok sevdim.
Ben o çatı katına görmeden bayıldım. Fiyatına vuruldum.
Ben aşık oldum.
O çatı katı için her şeyi yaparım.
Bana bak çocuk, hiç huyum değildir ama seni döverim.
Aa. <laughs> Bak bu iyiydi.
Aa, lütfen ama ya.
Kiralayamazsınız.
Neden?
Sen bekar mısın?
Çok şükür.
Ha, istemiyor ev sahibi.
<laughs> Şiştin mi?
Sen de öğrenciyim dedin. Sana da veremiyoruz. Son kiracı 6 aylık kirayı taktı, kaçtı. Çok üzgünüm. Oh be.
Ya gerçek aşksan?